Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Nereye okuyorduk gençler fıkıh kitabından?
Hangi kişilerin olması mekruh?
İmam olması. Sen ne diyorsun? Aynı mı diyorsun? Tamam. Yüzer kağıt benden size. Tamam mı? Sen de mi vardın? Ne konu neydi? Aynısı ne?
Hocam imamı kim olamaz hocam?
İmam kim olamaz? Tamam. Bu adam da bildi. Buna da İbrahim Hoca hatırlat verek. Şimdi arkadaşlar faslun bir fasıl ki fîmâ yef'aluhu'l muktedi ba'de ferâg imâmihi min vâcibin ve gayrihi. Şimdi ezan okunuyor. Biraz sonra cemaat olacak. İmam bitirdiği zaman imam mesela selam verdi. Biz işte mesela tahiyyatı bitirmemişik veya salli bari bitirmemişik. Ne yapacak? Veyahut da biz rükûdeydik, üç sefer Sübhane Rabbiyel Azim'i bitirmedik. İmam kalktı, biz ne yapacak? Şimdi onunla ilgili bölüm. Beş tane bir bölüm. Ezan dokunuyor, fıkıh meclisi olduğu için ezan okunsa bile devam etmede bir mekruh yok. Bitirek inşallah ondan sonra namaza kalkarız. لَوْ سَلَّمَ الْاِمَامُ قَبْلَ فَرَاغِ الْمُقْتَدِ مِنَ التَّشَهُدِ. Ben imamım, imam ben Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dedim. Sen de ne yaptın? Daha tahiyyatı bitirememiş. Tamam mı? Gençler, daha sen Esselamu Aleyke eyyühen nebi ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorsun. Ben de hızlıca okumuşum ya. Sen tahiyyatı bitirmemişsen diyor, yutimmuhu ne yapar? Tamamlar ya. İmam selam verse bile me tahiyyatını tamamlar. Tamam mı gençler? Çünkü tahiyyat vacip ya. Okuması onun için imam selam verse bile me tahiyyatını tamamlar. Salli barikler, Rabbena atina, Rabbena gfirli, onları tamamlamaz. Çünkü onlar sünnet. Anlaşıldı mı? İmam selam verse bile me tahiyyatı bitirmemişsek tahiyyatı tamamlayacakmış. Bu bir. İkincisi, وَلَوْ رَفَعَ الْاِمَامُ رَأْسَهُ قَبْلَ تَسْبِيحِ الْمُقْتَدِي ثَلَاثَ فِي الرُّكُوعِ وَالسُّجُودِ. Biz secdedeyik veyahut da rükûdeyik. İmam üç sefer Subhane Rabbiyel Azim diyordu değil mi rükûda? Rükûda mı diyor, secdede mi diyor? Hangisinde? Ha, rükûda ne diyor? Subhane Rabbiyel Azim. Za. Za'yı söyle. Azim de. Za'la söyleyecek. Azim olan Allahu Teala. Noksan sıfatlarda ne yaparım? Tesbih ederim. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Ben daha birinciyi söyledim. İmam ne yaptı? Allahu Ekber dedi.
Veyahut da secdede Subhane Rabbiyel A'la dedim, ikinciyi söylerken İmam Allahu Ekber dedi. Ne yaparık? Yutabi'uhu. İmama tabi olur. Tamam mı gençler? Adam mesela teravih kıldırıyor. Öyle bir teravih kıldırıyor ki maşallah. Yani sen rüküye varıp ya bir tane Subhane Rabbiyel Azim diyene kadar adam kalkıyor yani. O zaman ne yapıyormuşuk? İmama tabi olacakmış. Bir tane de söylesek hemen kalkacakmış. وَلَوْ زَادَ الْإِمَامُ سَجْدَةً أَوْ قَامَ بَعْدَ الْقُعُودِ الْآخِرَةِ سَاهِدًا لَا يَتَّبِعُهُ الْمُؤْتَمْ وَاِنْ قَيَّدَهَا سَلَّمَ وَحْدَهُ. Biz şimdi dördüncü rekata oturduk. Tamam mı? Veyahut da iki secde kaç tane bir namazda? Bir namaz, ilk bir rekatta kaç tane secde? İki tane değil mi? Biz iki secdeyi yaptık. İmam Allahu Ekber dedi, üçüncü secdeye gitti. Adam unuttu, üçüncü secdeye gitti. O zaman ne yapmalmışık? Biz ona uymazmışık. Tamam mı? Veyahut da biz dördüncü rekatı bitirdik. İmam oturdu. Salli bari okudu. Tahiyyatı okurdu. İmam ayağa kalktı. La yutabi'uhul mu'tem. Müezzin ne yapar? Cemaat ona tabi olmaz. Ve in gayyedeha, eğer imam onu Subhanallah dedin imama dönmüyor adam yani. Subhanallah diyorum dönmüyor. Biz Fas'a gittiğimizde öyle oldu yani. Vardık adam, biz de seferiyik zaten. Namaza durduk. Seferiyik ama cemaate uyduk yani, dört kıldık. Hoca tahiyyatı dördüncü rekata oturdu. Arkadan bir tane Subhanallah dedi. Adam yanlış yaptım diye ayağa kalktı. Birkaç tane geri Subhanallah dedi ama hoca dönmedi geri. Biz bekledik hocanın dönmesini. Hoca dönmedi. Hoca dönmeyince hoca gitti bir daha bir secde daha yaptı. O zaman secdeye gidince secdeye gidene kadar diyor bekler diyor yani cemaat. Belki de hoca yanlışından döner oturur diye yani. Oturursa ne yapar? Secde secdesi yapar. Selamı geciktirdiği için vacibi namaz tamam olmuş. Ama biz bir namazda bir secde daha yaparsa ne olmuştur? Arkasındaki imam cemaat Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah der, namazdan çıkar yani. İmama uymaz yani. İmama uymayacağı yerler, dikkat edin buraya. Ve in kâmel imâmu qabla qu'udil âhiret sâhiyen. İmam dördüncüye tahiyyata oturmadan ayağa kalktı. İntazarahul me'mum. Biraz önce oturduydu. Bunda oturmadı. Oturmadı. Son oturuş da ne? Oturması gerek. Farz yani. Oturmadı, imam ayağa kalktı. Ne yapardı? İntazarahul me'mum. Me'mum cemaat bekler. İmam geri dönecek mi diye. Fe in sellemel muhtedi qabla en yugayyide imamehu zahide bisecden fesede fardu. Eğer imam diyor secdeye gitmeden önce ya imam ayağa kalktı ben selamı vereyim dediği anda farzı bozulmuş olur.
Cemaat. Ama imam secde yaptığı anda artık o ne yapar? Selam verir, çıkar diyor arkadaşlar. Ve kurihe selamul muktedi ba'de teşehhudil imam kable selamihi. İmam diyor teşehhüd yaptıktan sonra henüz selam vermeden imama uyanın selam vermesi mekruhtur diyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahu Teala inşallah cümlemize bildiklerimizle, duyduklarımızla en ihlaslı bir şekilde amel etmeyi nasip eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve İmam-ı Şurumbülen'in ruhu için ve merhum Hacı amcanın ruhu için El Fatiha ma'as salavat.